E, Bugün Y K S yirmi altı adına e, yine All Star'la başladım güne. Bu ikinci bölümünü bitirdim bunun. Sonra günü gününe çalışma kitabının yine ikinci bölümünü bitirdim. Yarın da üçüncü bölümünü bitireceğim. iki A ile iki B vardı. Onları hallettim bugün. Ee, sonra biyoloji, A Y T biyolojide komünite ve ekolojiyi tekrar ettim. Sondan gelerek bitirmeyi planlıyorum. Ee, sondan gelerek işte burayı çalıştım. Bir de arada şunlar var. Bu kadar. Bundan. Ee, sonra A Y T fizik adına bu Newton'un hareket yasalarını ben bir tık unutmuşum. O yüzden oradan çalıştım. Yarın da kaç hangi bölümleri izlemişim? Altı Güneş'in oynatma listesinden yedi, sekiz ve dokuzuncu videoları izlenmiş, izlemişim ve elli bir dakika sürmüş. E sonra bu orijinal on birinci sınıf test kitabından e, çemberden çemberi bitirmeye çalışıyorum aslında şu an. Burayı çözdüm. Sonra da bu mavi testlerden bir iki testim kaldı. Mavi testlerim bu çember testleri. İki testim kalmış. Çember testleri öbür ünitelerin mavi testlerine göre bir tık daha kolay geldi. Ya da çemberi daha iyi yaptığım için de olabilir. Ondan emin değilim. Bir de son olarak A Y T kimya kafa denginden iki yüz on altı ile iki yüz yirmi beşi şuraları çözmüşüm. E bugün toplam beş saat yirmi beş dakika çalıştım ve bu kadar.